Selamünaleyküm ve rahmetullah. Allah kabul ederse ikindiyi zor yetiştirdim. Kerahate kaldım. Akşam olacak neredeyse. Kızım,
Nene, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun yavrum. Canfeza, Allah o kadından razı olsun. Başımızı sokacak bir oda verdi bize. Ne iyi insanmış değil mi kuzum?
Öyle. Günü kurtardık. Ama yarın ne yapacağız nene? Elimizde yok, avucumuzda yok. Acaba Sare'yi mi arasak? Onlar Denizli'ye vardıysa bize biraz para gönderirler.
Yerimizi Sare'ye söylersen Mahir'e söyler kuzum. Bilin Sare'nin ağzı durmaz.
E yerimizi söylemeyiz. Bilmiyorum nene, biz ne yapacağız gerçekten?
Canfeza, olan olmuştur kuzum. Olacak olan da olmuştur. Bak o rüyayı gördün, gittin dualar et. Ama kaderine yazılandan kaçamadın değil mi? Meğer oraya sen kaderine gitmişsin kuzum. O mağaraya gitmesen görmeyecektin onu. Sular dağların arasından akıp yolunu bulur yani. Allah'ın yazdığı kaderde yolunu bulup ömrümüze doğru akıp duru böyle işte kuzum. Yaşamak böyle bir şey. Su akacak yolunu bulacak. Rabbim bize yolumuzu gösterecek.
İnşallah nene. İnşallah Allah bir yol gösterecek. Nene ben bir şu derenin yanına gideyim mi ya? Bir içim daraldı sanki, bir nefes alayım.
Geleyim ben de seninle.
Yok sen uzan, sen zaten yoruldun. Ben de bir yalnız kalayım. Biraz düşüneyim, olur mu?
Tamam kızım. Kendine dikkat et ama hem kuzum.
Tamam, otelin içindeyim zaten.
Tamam yavrum.
Sen beni nereden buldun?
Ben dün gece söylemiştim aslında seni bulacağımı. Ben sözümü tutarım.
O elindeki benim yüzüğüm.
Fark ettim.
Nereden buldun?
Ben bulmadım. Buradan bana geldi yüzerek. Ben de hop çektim aldım. Sen adını söylemedin bana.
Benim adım Canfeza. Bugün düğününe geldin gelin bendim. Kürşat Kilimci'nin kızıyım.
Benim içimdeki Şehrazat aşkını Kürşat Kilimci'nin kendisi bile kirletemez.
Allah'ım çok özledim. Nasıl buldun beni?
Dünya üzerinde seni bulamayacağım bir yer yok. Nereye gidecektin?
Senden uzağa.
Nereye gidersen git. Burada taşıdığını yanında götürürsün. Şaşmaz. Bizim seninle ayrı kalmamız mümkün değil. Anladın mı?
Mahir, ben gitmeni istiyorum.
Dilin git diyor, gözlerin kal. İnandır bana kendini diyor. Demiyor mu?
Ben sana inanmıyor değilim ki. Ama bu ikimizle alakalı değil. Ben bu işin olmayacağını biliyorum sadece.
Çok seviyorum ben seni. Çok aşığım ben sana. İzin ver. Denememe izin ver. Eğer yine de sabah git dersen giderim. Yemin ederim. Gideceğim.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.